Ama e, bayanlar genelde bakın saçları için, değil mi, çok önem verirler.
Evet.
Bayanlar erkeklere nazaran daha az su içiyorlar. Suyu ne kadar az içerseniz saçınız o kadar kuru olur, saçınız o parlaklığını ve canlılığını kaybeder. Ve saç uçlarınız da o kadar hızlı çatlar, kırılır.
Kırık. Doğru.
Dolayısıyla burada e, bir defa bir su içeceksiniz. İkincisi, bazı bayanlar, bak o pratik bilgiyi de vereyim.
Lütfen.
Der ki ya hocam benim saçım uzamıyor. Tamam, burada yapacağınız şey keçi boynuzu pekmezi veya keçi boynuzunun kendisini de tüketebilirsiniz.
Uzamaz, dökülür. Hı.
Yani bu anlamda bir şey daha yapabilirsiniz saçınızı uzatmak için. Nedir bu? Lavanta çayı içmek.
Aa.
Böyle on beş yirmi gün lavanta çayı, böyle bir tatlı kaşığı lavantayı alacaksınız. yirmi bir gün akşam yatmadan, o aynı zamanda sedatif etkilidir. Yani ben şimdi sakinleştiricidir.
Yani sakinleştirici. Yatmadan önce.
Huzur verir size, tatlı bir uykuda çekersiniz. Bu